Gelelim Kürt sorununa. Sinan Oğan program boyunca sadece bir kişiyle tartıştı. O da bu kadındı. Bakalım bu kadın neler söylemiş.
Ben de Dersim'in küçük bir köyünden çıkıp bir sürü imkansızlığa rağmen şu an Koç Üniversitesi Hukuk Fakültesi'nde tam burslu okuyorum. En büyük isteğim bu halka hizmet etmek. Fakat ben başarılarımla ve bu ülke için yapacaklarımla ön plana çıkmak isterken gerek dini mezhep, gerek etnik köken, gerek kültürümle dışlandım, yok sayıldım, ötekileştirildim.
Ya arkadaş, film daha başlangıçta kopuyor. Hem diyorsun ki Koç Üniversitesi'nde tam burslu okuyorum, hem de diyorsun ki ırkım yüzünden ayrımcılığa uğruyorum.
Bir şey soracağım şimdi. Büyük ihtimal Beyaz Kurt da aynı şeyi söyleyecek ama ben şimdi söyleyeyim. Tamam, memlekette Kürt olduğu zaman dışlanan elbette olmuştur. Bak lafım yok. Lan Koç Üniversitesi'nde okuyorsun. Özel bir üniversite, benim yanlış bilgim yoksa eğer Koç Üniversitesi. Özel bir üniversitede nasıl dışlanabilirsin? Hadi seni bir kişi dışladı. Hadi iki kişi dışladı. Lan hadi üç oldu. Lan koca üniversite mi seni dışlıyor? Nereye dışlandın ya? Lan nereye dışlandın? Seni en baba dışlayacak veya seni sevmeyecek, ısınmayacak kişi beş tane kıçı kırık insan ama on kişi sana sarılır zaten. Sen nereye dışlandın? Dinleyelim bakayım ne diyecekmiş.
Ya gözünü seveyim, senin ayrımcılıktan kastın ne? Ayrımcılıktan kastınız eğer ki bazı insanların size karşı ırkçılık yapmasıysa eğer ki, bu devletin size ırkçılık yapmasıyla aynı şey değil. Irkçı insanlar her yerde var arkadaşlar. Siz bugün Fransa'ya gitseniz mesela Fransa'da size ırkçılık yaparlar. Ya da Fransız birisi buraya gelse ona ırkçılık yaparlar. Japon birisi atıyorum Amerika'ya gitse orada ona ırkçılık yaparlar. Irkçı insanlar var zaten. Ama sen bunu öyle bir anlatıyorsun ki sanki devlet sana ayrımcılık yapıyor. İşte bunu yapmayın ya. Vallahi yapmayın.
Yani bak mesela devlet bunu yapmaz baba ki hiçbir devlet bu yani hiçbir devlet şey bunu yapmaz ırkçılık. Tamam bak ne diyor adam, ne güzel söylüyor. Orada da ırkçı var, burada ırkçı var ama sen bunu öyle bir anlatmışsın ki dediğin gibi sanki her sahnede ırkçı görmüşsün, her sahnede dışlanmışsın gibi. Böyle saçma şey mi olur lan?
Yazık yani, ne diyeyim.
Ne ibadethanelerimize cümbüş evi ne de Kürt olduğumuz için terörist denmesini kabul etmiyoruz ve kaldıramıyoruz artık.
Kürt olduğu için terörist dediler. Şimdi bir şey soracağım. Aranızda doğulu var mı arkadaşlar? Mesela benim kız arkadaşım doğulu. Orta doğulu. Has doğulu olan var mı aranızda? Kars, Ardahan, Kars, ne bileyim Van tarafından var mı doğulu olan? Ya da annesi babası doğulu olan var mı aranızda? Var mı aranızda? Soruyorum ya. Anası babası Kars'ta, ne bileyim Ardahan'da, ne bileyim o taraflarda. Ya benim birçok Kürt arkadaşım var. Ben hiçbirine teröristin, P K K'lısın demedim. Hiçbirine şeysin de demedim. Kürtsün diye ayrımcılık da yapmadım. Dedim ki kardeşim gel dedim ya, Kürt sen dedim. Amına koyayım memleket dedim bizim ya. Bak ben mesela dün dün yüzük almaya gittiğim insan Kars'tı. Bak dün yüzük almaya gittiğim insan Kars'tı arkadaşlar. Bildiğiniz adam Kars'ta doğmuş büyümüş.
Dedim ki abi neresin? Kars'ın. Aa dedim ne güzel memleketimizin bu ucu. Ben dedim Samsunluyum. Eyvallah dedim helal olsun. Güzel şey yapıyorsun. Yani adam benimle ilgilendi yüzük alırken falan. Kars'ta adam bak mesela örnek. E ben bu adama ırkçılık mı yaptım? Adam Kürt, ırkçılık yapmadım. Adam Doğulu, terörist demedim. Adam ee, Kürt'ün has yerinden doğmuş. Sen Kürtsün, seni dışlıyorum demedim. Yani ne kadar saçma şeyler söylemişler lan bu adama.
Kimse size sırf Kürt olduğunuz için terörist demiyor zaten.
Evet.
Diyorsa da eğer ki haksızdır. Bak açık ve net söylüyorum. Diyorsa eğer ki haksızdır. Bizim desteklemediğimiz iki şey var. Türkiye'de kurulması istenen bir Kürdistan ve eşekçi terör grubu. Bizim bu ikisi haricinde karşı olduğumuz herhangi bir şey yok. Size de kimse Kürt olduğunuz için terörist demiyor. Sen sadece kendini mağdur göstermek istiyorsun burada. En
Aynen öyle. Bak ne diyorum? Bana şu yüzüğü veren adam Kürt, has Kürt, Karslı. Dedim ki abi helal olsun, ben dedim Samsunluyum dedim. Bak ne güzel dedim, anlaşıyoruz seninle dedim. Çünkü bu muhabbet de sonuçta ister istemez olduğu yerdeydi. Ya lan arkadaş, bana bu yüzüğü veren Kürt. Ben bu adama niye güvenmeyeyim? Bana bu yüzüğü veren Kürt. Ben bu adama niye ırkçılık yapayım? Adam Kürt diye adamı niye dışlayayım ben? Adam da benim kardeşim. Bak te, Trakyalı da benim kardeşim. Egeli de benim kardeşim. Kürt de benim kardeşim. Çok var Kürt arkadaşım. Adamı tanımam etmem ha. Yüzüğü veren adamı tanımam. Adamın numarasını aldım ben. Adamla samimiyim ya. Adam gel reis istediğin zaman çayımı kahvemi iç diyor adam. Yani adam bir de Kürt ya. Böyle saçma. Vallahi dediği gibi yani kendini mağdur etmeye göstermiş. Koç Üniversitesi'nde okuyormuş. Kürt olduğu için dışlanıyormuş. İbadethaneler açılmıyormuş. Ha siktir lan. bin dokuz yüz altmış Türkiye'sinde mi yaşıyorsun? Git babanı kandır amına. Öyle bir dünya yok ya. Ne kadar bizim okulda bir dünya Kürt öğrenci var. Geliyorlar ibadetini yapıyorlar mescitte. Biz sigara içiyoruz karşılıklı sohbet ediyoruz. Gelin diyoruz çay içelim diyoruz. Kantinden çay, onlara çay ısmarlıyorum ki şu an kantin kapalı ama neyse. Ne alakası var? Koç, lan koskoca İstanbul Teknik Üniversitesi lan devletin okulu bir de yani. Kürtler var aralarında. Ben diyorum gelin diyorum ya çay içelim diyorum, takılalım diyorum, sohbet edelim. Soruyorlar abi nasılsın diyorlar, var mı bir sıkıntı, temizlik nasıl geçiyor diyorlar. Bunu diyen adamlar ya, ama buna gelsen bak bak şimdi Kürdistan kurmaya çalışana tamam, ona lafımız var, ona tokatı vururuz, o ayrı bir konu. Ona tokatı vuracağız. Onun bir şeyi yok. Bak onu söyleyeyim. Yani Kürdistan kuramazsın memlekette. Siktir git. Niye? Zürih'te sen isyan yapıyordun. Hani bu Kürdistan kuranlar Zürih'te bayrak açmışlardı. Meşale tam. Gidin Zürih'te kursanız abi, kurabiliyor musunuz? Gidin Zürih'te kurun. Almanya'da kursanız bakayım kurabiliyor musunuz? İtalya'ya gitsinler kursunlar bakayım. Hadi. Bir denesinler bakalım ya. Denesinler gitsinler orada bir kursunlar bakalım. Çok kolay zannediyorlar böyle memleket kurmayı herhalde. Oğlum tarihi olmayan bir ülke zaten kuramazsın. Tarihin yoksa hiç kuramazsın. Devam.
En azından ben böyle anlıyorum.
Eşit yurttaşlar gibi yaşamak istiyoruz. Mesela biz Dersimliler için çok önemli olan otuz sekizde yaşananları siz bir milliyetçi olarak bir katliam mı yoksa bir isyanın bastırılması olarak mı değerlendiriyorsunuz? Çünkü bizim geçmişimiz neredeyse orada yok oldu.
otuz sekizde ne oldu arkadaşlar? Bilen var mı? Ben bilmiyorum.
Aleykümselam Poyraz. otuz sekizde ne olduğunu bilen var mı? Ben bilmiyorum ama kadının dediğine göre.
Dilimiz şu an yok olmak üzere. Bunun hakkında ne düşünüyorsunuz merak ediyorum. Aynı zamanda Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararı olmasına rağmen şu an siyasi tutsak olan Sayın Selahattin Demirtaş özgürce siyaset yapabilecek mi? Yoksa siz de hukukun üstünlüğünü tanımayacak mısınız?
Tamam, niye siyaset yapabilsin bu adam? Bana bunun mantığını açıklarsan ben de sana hak vereceğim. Tamam, neden? Neden? Neden Selahattin Demirtaş siyaset yapabilsin? Bana bunun bir mantığını açıklayın bakalım. Ya adam teröristlerle beraberim demiş. Adam köpeğin heykelini dikeceğiz demiş. Adam şunlarlayız demiş, bunlarlayız demiş, şunu demiş, bunu demiş. Niye ben adama siyaset özgürlüğü vereyim? Sebep ne? Ha, geleceksin benim memleketimde Türk vatandaşını ya da Kürt vatandaşını kışkırtacaksın. Biz heykel dikeceğiz, o adamın heykelini yapacağız. Adam demiyor, o köpeğin heykelini yapacağız. İşte başka senin bir yardımcın vekilin çıkacak. İşte bunlar sizi tükürüğünde boğar diyecek it sürüleri. E nereye boğuyorsunuz lan siz tükürüğünüzde? Oğlum Türkiye'nin tarihi, Osmanlı'nın tarihi, Selçuklu'nun tarihi, Göktürk'ün tarihinin tarihin i harfindeki nokta kadar bir geçmişiniz yok. Selahattin Demirtaş özgür kalsın. Ha siktirin lan oradan amına koyayım. Öyle bir dünya yok.
Teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
Evet, kadının soruları bunlardı. Şimdi gelin bakalım Sinan Oğan bunlara ne cevap vermiş.
Birincisi, sizin bu ülkede bugünün öğrencisi, yarının başarılı bir kendi alanınızda
Kanka siyasi partimi yayında söylemiyorum. Ben kime vereceğimi biliyorum. Ama hükümet hükümet olan partiye vermeyeceğim, o kesin, onu bilin.
ismi olarak her türlü hakkınızın güvencesi benim. Ondan hiç şüpheniz olmasın. Cumhurbaşkanı seçildiğim takdirde siz bir kadro olarak benim karşıma geldiğinizde ben sizin nereli olduğunuzla, hangi kökenden geldiğinizle, hangi inanca mensup
Ya oğlum o krallık bile değil ya. Öyle bir krallık mı var ya? Olsaydı krallığı yürütseydi Osmanlı gibi. Osmanlı bir beylikti. İmparatorluğa dönüştü. Pardon, impa- Osmanlı beylikti. Büyüdü, imparator oldu kardeş. Yani kaç kıtaya hükümetti, kaç deniz, yani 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 nasıl söyleyeyim ben ki, nasıl anlatayım ki bunu, ben nasıl anlatabilirim ki? Ya düşünsene. Şey ya sen zamanında nasıl anlatayım ben bunu ya? Şöyle söyleyeyim. Osmanlı en meşhuri döneminde, en büyüklük şey döneminde, en hani krallık yaşadığı döneminde ya sen Macaristan'a giriyordun ya, Macaristan'a. Macaristan'a giriyordun yani. Hadi giremedin. Kuşatmayı yaptın ama giremedin. Ama Doğu'nun en en bereketli topraklarını aldın. Mısır'a kadar girdin ya. Ya Memlük toprakları, Memlük krallığı Osmanlı'dan kat ve kat güçlüydü vakti zamanında. Yavuz on üç günde Sahra Çölü'nü geçti. Memlük İmparatorluğu'na son verdi. Böyle bir tarihleri varsa yapsalardı o zaman. Böyle tarihleri olmadığı için e biz Kürdistan kurmak istiyoruz. Al kurarsın Kürdistan'ı. Bak al kurdun şu an Kürdistan'ı.
olduğunuzla ilgilenmeyeceğim. Ben ilgilenmediğim gibi benim kadrolarım da ilgilenmeyecek. Bu ülkede
Sina Çölü müydü? Pardon. Pardon. Sina Çölü, pardon. Sahra Çölü zannettim ben. Çok özür diliyorum. Ben Sina Çölü'ymüş, düzeltiyorum.
H D P'yi destekleyen destek. Hayır, desteklemem.
Hiç kimse inancı dolayısıyla, hiç kimse etnik kökeni dolayısıyla dışlanmayacak.
Bak kardeşim. Memlük Seferi işte, Memlük Krallığı. Neyse, Sina Çölü değil mi? Pardon, ben Sahra Çölü dedim. Ağzıma bulaşmış. Arkadaşım H D P'ye oy veren bana göre askerime kurşun sıkan insandır. Net. Bunun başka bir açıklaması yok. Bunun başka bir alternatifi yok abi. Bu, bu kadar. Adamlar çıkıyor. Biz diyor sırtımızı buraya yaslıyoruz. Biri çıkıyor biz diyor bu itin heykelini dikeceğiz. Biri çıkıyor bunlar sizi tükürüğünde boğar. Nereye boğdunuz lan? Nereye boğdunuz oğlum? Sürünüyorsunuz dağlarda, aç aç geziyorsunuz. Duvar kemiriyorsunuz, hayvan kemikleri yiyorsunuz aç köpekler gibi. Nereye, nereye boğuyorsunuz lan bizi? İHA'lar SİHA'lar şaplatıyor üstten size. Nereye boğuluyorsunuz? Yani bunu hükümet partiyi destekle, şey destekleme amaçlı söylemiyorum. Gerçek neyse onu konuşuyorum. Ya Kılıçdaroğlu ben bilmiyorum. Kılıçdaroğlu da bilmiyorum baba. Ben bilmiyorum ki. Benim ben şahsen üçüncü olarak İnce var. Belki ona veririm. Çünkü Muharrem İnce her konuda restini çeken bir adam.
Buraya kadar anlaştık mı? Anlaştık. Değil mi? Anlaştık mı?
Yani ben çok inanmıyorum samimiyetinize o yüzden ama siz devam edebilirsiniz.
Oğlum inanmıyorsan
Samimiyete inanmıyorsan soru sorma o zaman. Eşşoğlu eşek ne soru soruyorsun? Allah gerildim lan. Eşşoğlu eşek. Madem soru inanmıyorsun, samimiyete inanmıyorsun, sorma o zaman soruyu. Amına koyayım ya. Hem samimiyetinize inanmıyorum hem de soru soruyorum. Ne lan bu? Deneme programı burası amına koyayım.
niye soruyorsun lan? Ben
Yani niye soruyorsun ki amına koyayım ya?
hayatımda bundan daha saçma bir cümle duymadım. Birinin <laughs> samimiyetine inanmıyorsan niye soru soruyorsun? Birinin vereceği cevabı merak etmiyorsan, vereceği cevap senin için önemli değilse niye soruyorsun? Ben sana niye sorduğunu söyleyeyim. Sen burada kendisinden farklı bir cevap duymak istedin ancak istediğin cevabı alamadın. Çünkü sen burada mağdur durumda olmak istiyorsun. Sen bekliyorsun ki Sinan Oğan sana şey diyecek işte. Biz sizi hiç sevmiyoruz, size ayrımcılık yapacağız, size şöyle yapacağız, böyle yapacağız, böyle zorbalayacağız sizi falan. Hayır, böyle bir şey yok. Böyle bir şeyi böyle bir dönemde Türkiye'de kimse yapamaz zaten. Hiçbir siyasetçi yapamaz. Emin olun
Kardeşim <clears throat> nasıl Çanakkale Zaferi'nde Kürt de Laz da Çerkez de yan yana savaştı zamanında atalarımız, dedelerimiz. Aynı şekilde memlekette yaşayacağız. Bu kadar basit yani. Bunun başka bir alternatifi yok.
hepimiz tepki gösteririz. Ama sen nedense böyle bir cevap bekliyorsun. İstediğin cevabı almayınca da yani ben size güvenmiyorum işte ama siz anlatın. Ya geç.
Yani bu söylediklerime itirazınız var mı?
Evet, çünkü yıllardan beridir süregelen bir savaş var. Yani siz bunu nasıl adlandırırsanız adlandırın.
Savaş.
Hangi savaş kanka? Allah aşkına bana şu savaşı açıklar mısın? Bak hangi savaş? Hangi savaştan bahsediyorsun? Ne olur bana açıkla bunu ya. Bak hangi savaş? Türk askeri Kürt'e mi sıkmış? Türk askeri ne bileyim Kürt halkına eziyet mi çekmiş? Kürt askeri gitmiş Türk Kürtlere eşkence mi etmiş? Hangi savaştan bahsediyorsun? Dağdaki ipneleri sıkıyoruz. Ne var yani bunda? Bu da normal hakkımız.
Savaş mı dedi o? <laughs> E sen niyetini baştan belli etmişsin zaten. Yani sen bu yaşananlara ciddi ciddi savaş diyorsan eğer ki, kusura bakma ben senin niyetinden şüphe ederim. Çünkü savaş dediğimiz şeyin de bir onuru vardır. Savaş dediğimiz şeyin de bir usulü vardır. Savaş iki devlet arasında yapılır. Devletle eşek arasında yapılmaz. Devletle eşek arasında yapılan savaşa biz eşek terörü deriz.
Yani ben de öyle diyorum. Helal lan.
Bunun adı savaş falan değil yani. Ulan sivil insanları acımasızca katletmek ne zamandan beri savaş oldu? Kürtlere ayrımcılık var deyip dağa çıkıp daha sonrasında sivil Kürtlerin yollarına mayın döşemek ne zamandan beri savaş oldu? Sen bunu gerçekten savaş olarak adlandırıyorsan eğer ki, dediğim gibi ben senin niyetinden şüphe ederim. Devam et.
Az önce de söylediniz şurada Kürt sorusuna açıklama yaparken Türk-Kürt hani bunun ayrımı olmayacak, bilime aydınlığa yürüyeceğiz birlikte dediniz.
Sakin.
Ama bunun bir background'ı var, yani bu kendimizden uydurduğumuz bir mesele değil. Bugün bu ülkede Kürtçe şarkılar yasaklandı, Kürtçe konuşmak yasaklandı.
Kürtçe konuşmak yasaklandı mı? Oğlum T R T Kürt kuruldu lan. Arkadaşlar T R T Kürt diye kanal kuruldu amına koyayım. Yani madem yasaklandıysa T R T Kürt kanalı kurulmazdı. Ben mi yanlış biliyorum baba? Bu kurulmazdı o zaman T R T Kürt'ü. Niye kuruldu o zaman? Madem Kürt şarkılar yasaklanmış. Hem de iki bin sekizde kurulmuş bu kanal. Bu kurulmazdı o zaman. Lan bu, bu, bu soruyu soran herhalde Pakistan'dan falan gelme galiba. Pakistan vatandaşı galiba bu arkadaş.
Şu an anlattıklarınız o yüzden bana gerçekçi gelmiyor. Daha gerçekçi olursanız
Ya arkadaşlar milattan öncesinde insanlara s**ne yaprak koyarak geziyormuş. Kimse don bile giymiyormuş. Herkes çırılçıplak geziyormuş. O yüzden şu an anlattıklarınız bana mantıklı gelmiyor. Daha öncesinde bu vardı, şimdi niye bu olmasın? Ulan ne kadar seviyorsunuz yıllar öncesinden örnekler vermeyi. Birazcık da şu andan örnekler verseniz ya. Ama veremezsiniz değil mi? Çünkü asıl o zaman gerçek amacınızı bütün insanlar görür.
Siz elbette farklı isimlendirebilirsiniz ama
yirmi beş Ocak bin dokuz yüz doksan Balkan Kurulu toplantısı geçersiz hale geldi. Kürtler üzerinde yoğun baskının olduğu bu dönemde esas olarak bin dokuz yüz şu baskı.
siz Tuncelili olduğunuzu ifade ettiniz.
Güzel kardeşim bak onu yazdın ama bak şu anda Türk T R'de Kürdi var. Gidip rahat bir şekilde Kürtçe bir dil kullanabiliyorsun. Bu var ama zamanında şu anda konuşuyorsun. Niye benim askerdeki arkadaşlarım Kürtçe konuşuyorlardı? Tamam şüphe düşürür. Niye? Çünkü Kürtçe ne konuştuğunu bilmezdin. Hani derdin ki lan bunlar hayırdır, hani içe, içeri mi sızdılar falan hayırdır derdim. Buna lafım yok. Hani bir kullanırsın. Çünkü askerde konuşamazsın bunu. Çünkü niye askerde konuşamazsın? Adamlar diyor ki ya kardeşim tamam konuşsun da ben bu adamın nereden bileyim terörist şeyine hizmet etmediğini, günahını almayayım diyor ama evet Kürtçe konuşuluyor kardeşim. Git doğuda Kürtçe konuşursun. Niye konuşmuyorsun? Kafana kurşun sıkmıyorlar ya.
Doğru mu?
Dersimli olduğumu ifade ettim ben.
Tamam. Tamam. Alkış almak için falan söylemiyorum. Ben anayasal, bakınız.
Ben
Çok, çok özür dilerim. Lütfen dinler misiniz?
Ha, ben öyle demedim. Dersimli olduğumu ifade ettim ben. İnsanların düşüncelerine saygılı olmamak dediğimiz şey tam olarak bu. Sen en başta ben Dersimliyim dediğin zaman Sinan Oğan sana herhangi bir şey dedi mi? Hayır, buraya böyle diyemezsin. Buranın adı Tunceli'dir dedi mi? Demedi. Şimdi kendisi orayı Tunceli olarak adlandırıyor diye, ki oranın ismi zaten Tunceli. Oraya sen istersen domates de, istersen elma de.
Yani.
Oranın adı yasalara göre Tunceli. Ama buna rağmen senin orayı nasıl adlandırdığına bu adam karışmıyor.
Tunceli evet.
Sen neden karışıyorsun? Devamında Sinan Oğan'ın da dediği gibi.
Siz bir siyasetçi olarak yarın müstakbel siyasetçi olarak gelip diyebilirsiniz ki ya şuranın ismi İstanbul değil bilmem ne olsun deme özgürlüğünüz var bunu. Ama zorla kabul ettirme özgürlüğünüz yok. Bakınız.
O değil de adam o kadar güzel anlatmış ki yemin ederim keşke Cumhurbaşkanı olsa dedim kendi kendime ama demeyeceğim. Demeyeceğim çünkü kendisini şu anda da yeteri kadar tanıdığımı düşünmüyorum. Babala T V'deki performansını çok beğendim evet ama bu ilerleyen zamanlardaki davranışlarını da kabul edeceğim anlamına gelmiyor. Belki kendisini bozacak, belki bir şeye çıkacak. Bilemeyiz. Bunu zamanla göreceğiz. Ama dediğim gibi eğer ki bu çizgisini bozmazsa iki bin yirmi sekizde bence çok daha iyi yerlere gelebilir. Kadının en başta sorduğu soruya Sinan Oğan nasıl bir cevap verdi diye merak ediyorsanız eğer ki onu da buraya koyayım.
Bu ülkenin geçmişinde Mustafa Kemal Atatürk'e veya bir başkasına katliam yaptı, katliamcı demeyi ben doğru bulmuyorum, ben kabul etmiyorum bunu.
Teşekkürler. Tamam. Tamam arkadaşlar.
Evet, kendisinin yorumları böyle. En azından benim bu videoda konuşmak istediğim iki temel konu buydu.
Soruyu soran herhalde Pakistan vatandaşı amına koyayım. Pakistan'dan gelmiş. E biz diyoruz eziliyoruz. Biz diyor şöyle. Lan nerede ezildin oğlum? Koç Üniversitesi'nde okuyorsun. Kürtçe konuşamıyoruz diyorsun. Git doğuda Kürtçenin kralını konuşuyorsun. E Kürtçe konuşmak yasaklandı diyorsun. T R T Kürdi var. E babacığım sen ayran yiyeyim ama muz gibi gelsin. Yani böyle bir şey var mı lan? Aptal saptan soru sormuşlar bu adama ya. Geri zekalılar. Vallahi billahi var ya böyle salak salak insanlar.